Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün Smart sonra Minecraft oynayacağız. Ondan sonra ise şey yapacağız. Ee, durun bir geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Star'a basıp oynuyorum.
Ya şarj yok.
Arkadaşlar yanımda Umut var.
Şarj yok mu ya? Şarjım az kaldı.
Bilmiyorum. Şimdi direkt yükle. Şuraya atayım. Hı, tamam. Şunlar aşağı yukarı gidiyor. Bebek. Bebek işi. Bak sen boşuna atıyordun e, Umut.
Ne diyor? Sen de baş atıyorsun Aliş.
Bak.
Dur ben de oynayayım arkadaşlar.
Yanımda Umut babam var. Umut da video çekiyor.
Ama senin şeyinden çekmiyorum.
Adı Umut Karadayı. Abone olabilirsiniz.
Evet başladım arkadaşlar.
Abone olun bana Allah rızası için abi.
Evet arkadaşlar şu an başladım.
Video çekme Umut.
Evet Aliş'in kanalına şey yapıyorum. Ama kanalım var.
Evet, onun da kanalı var. Ama Mobizen yüklemiyor.
Çünkü internet yok.
Ya Mobizen yükle. Yoksa yükler.
Çünkü internetine de giremiyorum.
Girersin.
Kimin?
Yani
Yok yok yok. Niye sana gireyim?
ben bilmiyorum şifreyi.
Emre sanki biliyor.
Emre, Emre'lerin evi şu an babası söyler yaparsın istersen.
Hayır.
Hı?
Hayır.
Niye?
Bizim internet, bizim internet çok iyi değil.
Evet, noob internet. Bizim internet hepinizinkinden daha pro. İnternet.
Almanya'daki internetimi versen bayağı iyi.
Evet. Arkadaşlar yanımda bir de Umut Emre var.
Şu an ben Almanya'dayım.
Alman Emre. Haberiniz olsun. Şu an oyun oynuyor. Sıkıldım ben. Haydi Okliye.
Şu an bebek işi oyunu. Ha, bebek işler oyunu.
Yandım arkadaşlar.
Look, ben sana şu beşli atıyorum.
Ben yanmadım ama.
Şu an ben beşli atıyorum, haberin olsun.
Ben birli atıyorum abicim. Sen yoksun lan, ben değilim.
Ben proyum sana.
Ama sen de unutsun.
Bak.
Evet Ayşen arkadaşlar bu da bu.
Bir el atıyorum lan.
Ne? Oh ne oldu, bana hava atıyordun lan.
Açmadığım için. <laughs> Abone olun arkadaşlar. Fakirim.
Arkadaşlar abone olmayın, bana olun ne olur. Umut Kara değil.
Hayır. Bana bana.
Hayır arkadaşlar bana olun.
Niyemiş lan?
Niye sen oluyorlarmış oğlum? Ben susadım ya.
Benim videom bu. Bu benim videom. Sen benim benim videomda, ay kendi videonda bana söylüyor musun?
Hı.
Hiç üçe kadar geldin mi burada? Buraya kadar. iki iki. iki seviye.
İyi geldim. Daha yeni geldim. Allah belanı versin.
No up. Ananı avradını. Emre sen de telefonundan Mobizen aç.
Nasıl yazılır?
Ananı avradını. Mobizen söyle. Değil mi?
Aliş oyunun adı ne? Taş kırma, cam kırma oyunu yaz çıkar.
Sm- Smart Hill.
Ne?
Ananı avradını.
Cam kırma oyunu yaz çıkar.
Evet. Lütfen susun Allah rızası için.
Şarjım az ya sen.
Niye? Video çekiyorum. Ben senin videonda öyle bir şey yaptım mı? Şimdi arkadaşlar direkt
Arkadaşlar ben istersem yüzümü gösterip kanalımı çekerim de yüzümü göstermek istemiyorum.
var. Yüzünü çektiği kanal bile var onun.
Ama hala yok.
Yanımda Emre var. Emre'nin kanalına abone olabilirsiniz arkadaş.
Hayır on ikine de olmayın, bana tek olun.
Onu alın.
Arkadaşlar şu kanalına abone olun. Emek veriyor.
Öyle sese bak.
Umut'un olmayın.
Ne? Sana olmasınlar.
Ya kavga çıkıyor burada, hadi ya. Susun bence.
Bence de Emre.
Sen sus lan.
Sen konuşuyorsun, ben değil.
Susun. Hoduket çekerim ha.
Çekersen ne yapacaksın ha? Ablama söylerim.
Şaka yapıyor Safo.
Sensin ha. Ya ben çok susadım lan.
Eve git.
De git eve.
Annem arıyor.
Ya oğlum ya video çekiyorum. Uyu uyu diye ses gidiyordu şimdi ha. <laughs> Allah'ım.
Aç bak.
Tam tam gördüm.
Senden noob değilim, pro.
Ben senden daha proyum. sekizinci bölüme geldim. O video bile var. sekizinci bölüme geldim. Değil mi? İzleyenler bilir.
Ben izledim.
Pak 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 pak.
Baba Finlo.
Dörtlü atayım.
Aa, Baba Fingo.
Oğlum susun ya. Sanki reklam yapıyoruz. Baba bingo.
Ama kim?
Oğlum ben Ferro'nun şeyini mi yapıyoruz?
Ben Fero Kingo.
Oğlum lütfen susun ya.
Ama
Ben sizin videonuzda e, küfür etsem ne yaparsınız?
ben Baba Kingo. Ya susadım ya, su verin.
Bana ne? Beşli atayım.
Ben ikili atacağım.
Dokuzda atıyorum.
Oğlum sen oynadın mı lan? Daha yeni mi oynuyorsun?
Evet.
E, Umut, Emre.
Ben daha yeni oynamıyorum lan.
Ben senden daha proyum.
He. Kaç yıl önce oynadın?
Hmm, ben en son oynadığımda beş, dört, üç yaşındayken oynadım.
Bunu
Kesin.
dört beş yaşım, dört beş, dört beş yaşımdayken oynadım.
Aliş'i Ali sana öğretti bu oyunu.
Hayır, ben kendim öğrendim. Ben çok susadım, su verir misin?
Şimdi
Teşekkür ederim.
ee,
Bak abim senden daha pro.
<gasps> ne alaka? Ben hepinizden daha proyum.
Abim senden daha güzel oğlum. Seni satarım ha.
Abimin de kanalı var ha. Hı.
Olcan abi. Senin kanalın var mı?
Var.
Var.
İsmi ne?
Abonesi.
Dur oğlum.
Ya video çekiyorum abim.
Abone olmayı olabilir de.
Senin tabletinin markası ne? Göster bir artık.
Suni.
Ha şey, Kipa'da satılıyor.
Kipa'dan almışlar zaten değil mi?
Bilmiyorum, ben gitmedim.
Kim gitti?
Benim Allah, annem bir de İrem.
İrem Caradayı. Abim.
Siyahı da varmış.
Bunun ablasının da kanalı var. Haberiniz olsun.
seksen bir seksen yedi.
Abonesi var. Ona da abone olabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Kimi?
İrem Karadayı'ya.
Ona kimse oynamasın.
Sen senin videondan daha çok abonesi var. Bir de bir de dört tane videodan seksen şeye geçiyor.
Bizimkinden de.
Değil mi? Şimdi arkadaşlar.
Ay kazandım.
Aferin lan. Ee, ananı.
Kaçıncı leveldesin lan?
Ee, kazanmadın.
Bir.
<laughs> Ben dördüncü. Niye gel? Hayır. İkinci, üçüncü değil.
Dalga geçmek için mi oldu?
Hayır.
He.
Oğlum video çekiyoruz. Hepinize merhabalar. Benim adım Kayıp.
Ya Ali.
He.
Abim interneti biliyor mu?
Milli galiba.
Biliyorsa bağlansın mı?
Bağlamaz.
Ne?
Bilmiyorum. Niye internet boşa mı harcansın diye. Değil mi? Emreler de öyle vermez. Hiç. Değil mi Emre?
Emre'ler hiç vermez.
Niye vermez? Çünkü evinin interneti.
Noob lan noob. Ezik kısası.
Baba King Kong.
Baba Fingo.
Oğlum kaç dakikalık? Video on üç dakikalık olacak. Şu on dakikalık şu an.
Kaç dakika ki şu an?
on dakika oldu.
Hiçbirini açamadım lan.
Oha, benim demirlerim üç yüz oldu.
dört, üç, iki, bir saat.
Benimki otuz altı.
Benimki üç yüz.
Ve bende neden böyle oluyor? Saniye çıkıyor işte.
Oğlum üç yüz oldu. Oha.
Aliş.
Ağlayın.
Aliş bende ne oluyor biliyor musun?
Eee ne oluyor?
Saniye çıkıyor sonra kaybediyor.
Ananı avradını. Ne oldu ki? Dördüncü seviye geldim.
Aliş.
He, tamam tamam. Dördüncü seviyedeyim ağlayın.
Ağlasak ne yazar abicim?
Ananı avradını, teyzesinin karısının babasının teyzesine.
O ben senden.
Hepiniz.
Ha senden pro.
Ne?
Sen demiyorsun, bir sus ya.
Hı. Abi bir kasacağım bölüyorum. Bu ne?
Ay!
Oğlum ne oluyor lan?
Sus lan.
Mermimi bitirdim.
Ya oğlum ya. Ne? Sen de konuşuyorsun.
Sen bağırma diyorsun.
Sen kendin bağırıyorsun.
Sen kendin bağırıyorsun. Bağır, bana bağırma deme o zaman.
Video çekiyoruz, içine yapıyorsunuz ha.
Şimdi Aliş.
Hı? Tamam tamam. Anasının avradının teyzesinin babasının karnından.
Bence videoyu sonlandır.
Hayır lan. Sen gibi değilim. Sen, sen gibi iki dakikalık yapmam ben.
Bence de.
İki dakikalık video çekiyorsun sen.
Oha lan, oyun elinde bile beni çekebildi.
Hı. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelirim.
Al.
Görüşürüz. on iki dakikalık oldu. Ve goodbye.